Bu süreç tamamlanana kadar çok ciddi koordinasyon gerekiyor. Çok ciddi işbirliği ve güç birliği gerekiyor. Tam bir kardeşlik hukuku gerekiyor. O yüzden bugün buradayız ve Orta Anadolu'yla başladık. Orta Anadolu şehrimizin, ülkemizin kalbi, ülkemizin hakikaten en önemli aksı, ülkemizin buradan gelecek fikirlere, bütün belediyelerimizin, Orta Anadolu belediyelerimizden gelecek iyi uygulamalara ihtiyaçları var.
Çok kıymetli birlik başkanımız, çok kıymetli belediye başkanlarımız, sözlerimin başında hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kıymetli hocam, sizlere de emeği geçen bu toplantıyı organize eden herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii ki içinden geçmiş olduğumuz süreç, şükür inşallah bundan sonrasında hem rakamların hem de iyileşen sayısının artmasıyla birlikte inşallah bir an önce ülkemizden, beldemizden bu sıkıntıların da uzak olmasını diliyoruz. Konuşmalara baktığımız zaman geneliyle ilgili belediye başkanlarımız yaklaşık olarak hepsi yapılması gerekenlere, vatandaş nezdinde şehrimiz için, vatandaşımız için yapılması gerekenlerin çoğunu belediyelerimizin ortak bir yaklaşımla yerine getirdiğini görüyoruz. İnşallah bundan sonrasında biraz önce dediğim gibi böyle sorunlarla, bu tip sıkıntılarla karşılaşmayız. Ama geçtiğimiz süreç bize bazı şeyleri tecrübe etmemizi, bazı şeylerin bundan sonra nedenle daha önemli olduğunu gün yüzüne çıkarttı. Bunlardan bir tanesi de gıda güvenliği ve kendi kendine yetebilme noktası. Biz Kocasinan Belediyesi olarak bu sürece başlamadan önce de e, merkezde olma, olan bir belediye olmamız hasebiyle ama bununla birlikte de kırsalda mahallelerimizin olması, Kayseri'deki yapılan tarımın yaklaşık yüzde yirmisinin hem hayvancılık hem ziraat noktasında bizim bölgemizde yapılıyor olmasından hareketle bir tarım hareketi başlatmıştık. Üretimimizi kendi bölgemizde, kendi tohumlarımızla, yerel tohumlarla üretim yapabilme, üretim altyapımızı tarımsal manada artırabilme noktasında bazı çalışmalar yapmıştık. İşte siyez buğdayının bu bölgede ekilebilmesi için, siyez buğdayının buralarda yetişebilmesi için yapmış olduğumuz çalışmalar bunlardan bir tanesi. Tıbbi aromatik bitkiler bunlardan bir tanesi. Ee, badem ve ceviz ağaçlarının yetiştiriciliği bunlardan bir tanesi. Buradaki ana hedefimiz kendi yerel tohumlarımızı üretmek, bu topraklarda yetiştirmekle birlikte tersine göçü sağlayabilmek. Kentten kırsala doğru yeniden bir göçü sağlayabilmekti. Ama hiç düşünmediğimiz, aklımıza gelmeyen gıda güvenliği ve kendine yetebilme noktası da bu noktadan sonra bizim daha fazlaca Bu alanlara e, destek vermemiz gerektiğini, tarımsal üretim altyapımızın güçlendirilmesi gerektiğini de bu geçmiş olduğumuz süreç bizlere öğretti. İşin bir diğer tarafında da uzunca bir zamandır teknolojik altyapımızı güçlendirmek, dijital belediye olabilme noktasında e-belediye uygulamalarının birçoğunu yapabilme, hatta vatandaşa teknolojik altyapısıyla ne tür hizmetleri oturduğu yerden ulaştırabiliriz gibi yapmış olduğumuz çalışmalar geçtiğimiz süreçte belediyeye gelmeden hemşehrilerimizin evlerinden veyahut da uzaktan erişimle belediye hizmetlerinden nasıl istifade edebilecekleriyle ilgili bizlere bir kazanım sağladı. Ama tabii ki bunlar yeterli mi? Değil. Bundan sonrasında daha fazlaca teknolojiyi kullanarak vatandaşlarımıza hizmet götürebilmenin de farklı farklı alanlarda bu hizmetleri geliştirebilmenin de çaresini hep beraberce bulmamız lazım. Bu noktada şimdiye kadar Belediye Birliği'nin yapmış olduğu önemli çalışmalar var. Sayın Başkanımızın ortaya koymuş olduğu hakikaten güzel bir vizyon var. Bu desteklemeyle birlikte Türkiye'deki bütün belediyelerimizin yeni bir yönetim tarzıyla, daha fazlaca teknolojik altyapıyla donatılmış dijital bir yönetim tarzıyla hemşehrilerimize, insanlarımıza hizmete ulaştırabileceği bir döneme doğru gelişeceğini düşünüyorum. Bu noktada katkılarından dolayı şimdiden herkese teşekkür ediyor. Ee, İnşallah sağlıklı günlerde bir arada olmak dileğiyle saygılar, sevgiler sunuyorum.